Merhaba, hayırlı olsun.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Yeni makina nasıl?
Nasıldır? İyi, güzel.
Biraz evvel yukarıdaydın, şimdi aşağıdasın.
Evet.
Hiç çalışmamış gibi bir yorgunluk emaresi yok yani.
Yorgunluk hissettirmiyor.
Putzmeister'le çalışmak çok kolay diyorsun.
Çok güzel, memnunum. Yani önceden beri memnunum. Daha yaklaşık 20 sene oldu.
Bu bölgenin en büyük pompası 56 metre.
En büyük maçı bu.
Sana vermişler, sen kullanıyorsun.
Evet.
Zorlanıyor musun?
Evet.
Daha evvel sıkıntımız yok diyorsun.
Yok, herhangi bir sıkıntım yok. Yani gayet güzel. Maçtan memnunum.
Erişimde bir problem var mı?
Erişimde bir sıkıntı yok.
Öncelikle şeyi sorayım. Makine kurmada bir problem var mı? Rahat kurabiliyor musun? Makinenin ayakları açısından, dar alanlarda açılma açısından, binaya erişim açısından bir gayet avantajlı diyorsun.
Yok, sıkıntım yok, yok. Hiçbir sıkıntım yok. Gayet güzel, avantajlı. Evet.
56 metre olmasının tabii ki diğer pompalarda çok fazla metraj farkı yok ama bir 3 metre bile çok önemli. Dolayısıyla 56 metre buranın en büyük pompası.
3 metresi yaklaşık 2 kat eder.
Yani projelerde herhalde daha rahat çalışma imkanı sağlanıyor.
Çok daha güzel. Mesela bunun bir alt katını tek seferde alabildim yani. Bir kat daha da atarım.
Çok daha rahat diyorsun.
Rahat yani.
Evet.
Evet, sıkıntı yok.
Peki Putzmeister hakkında ne söylersin? Memnun musun? Putzmeister kullanma operatör için avantaj sağlıyor mu? Kolay kurulum, kolay çalıştırma.
Ya avantajı şunlar. Servisi burada.
Servisimiz burada.
Trabzon'da.
Çok büyük bir problem çıkıyor mu?
Parça aramakta sıkıntı çekmiyorsun. Hani bunlar.
Bunlar diyorsun.
He.
Peki yakıt sarfiyatı olarak herhangi bir deneme yaptınız mı? Düşük mü diğerlerinden?
Yok, deneme yapmadım.
Deneme yapmadık.
Yapmadım.
Peki 140'ta mı 160'ta mı çalışıyorsun?
140 G.
Daha düşük kapasitede çalışıyorum.
Evet.
Gerektiğinde 160'ta çalışıyorum diyorsun.
Çalışırım, sıkıntı yok şu anda.
Hızlı mı yavaş mı çalışıyorsun?
Normal yerine göre.
Yerine göre.
Yani temel aldığın zaman hızlı.
Mesela günlük çalışmada %50 hızlı, %50 yavaş hangi oranda çalışıyorsun?
Ya şimdi bu kata göre değişir. Yani şimdi yüksek katlarda o kadar hızlı çalışamazsın ama temellerde %100'ü buluyor yani.
Binaya göre değişir. Yüksek hızda çalışıyorsun.
Debayını sona ereliyorsun. Sıkıntı yok yani.
Sıkıntı yok diyorsun.
He.
Ne söylemek istiyorsun?
Yani ne şu bir
Yani Putzmeister kullanıyorsun, memnunsun, rahat.
yok.
Öbür makinalardan buna geçtiğin için memnun musun?
Parası olan gitsin alsın.
Parası olan gitsin alsın diyorsun.
<laughs> Parası olan gitsin alsın.
Ama parasını erken geri alacak diyorsun yani.
<laughs> Yani
Şimdi seni güler yüzlü olarak görüyoruz. Demek ki memnunsun yani.
büyük olan kazanır. Memnunum ben.
Bir yorgunluk da hissetmediğimize göre biraz hafiflettik bu kumandayı.
Evet. Yok, Allah'a şükür.
Ondan çok fazla sıkıntın olmaması gerek.
Biraz daha da hafifletebilirsiniz.
Biraz daha hafifletebiliriz.
Biraz daha hafifletebilirsiniz.
Biraz daha lazım yani diyorsun.
Evet.
Peki ben kolay gelsin diyorum. Kazasız belasız çalışmalar.
Sağ olasın. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.